Efsun?
Emir'cim hayırlı uğurlu olsun. Seni yeniden bekarlar arasında göreceğiz demek ki. <laughs> Ay, sen zaten bizim için hep bekardın. Ama neyse, az önce bizi dakikalar içinde şoktan şoka sürüklemeyi başardın. Biz sandık ki evleniyorsun ama meğerse evliymişsin. Bu da boşanmaymış. <laughs> Ay. Evet. Çok hızlısın.
Neyse ya, ne olduğunu ben hiç anlamadım ama çok güzel parti. Çok eğlenceli. Teşekkür ederiz. Hadi.
Hı hı.
Evet, hadi. Hadi.
Görüşürüz.
Emir, te- tebrik ederim. Ne denir ben bilemedim şimdi.
Yani bu duruma ne denir ben de bilmiyorum ama sana söylemeye çalıştım. Beni dinleseydin öğrenirdin.
Yok canım, ne diyeceksin artık zaten. Neyse olsun.
Günaydın.
Günaydın.
Sana bir sürprizim var.
Aa, Emir.
Al bakalım.
Emir, bu ne tatlı bir şey böyle. Sen mi yaptın?
Evet, ellerimle yaptım.
<laughs>
Kendime benzetmeye çalıştım, olmuş mu?
Çok güzel olmuş ama sen buna bin basarsın.
Kaç puan verirsin peki?
Ben size daha önce hiç puan vermedim Emir Bey.
Ben omletten bahsediyorum ama galiba sen benden bahsetmeden duramıyorsun. Daha iyi misin şimdi?
İyiyim. Sevda yok mu?
İçeride uyuyor.
Hmm.
Geç yattı biraz. Efsun. Bak biz sadece arkadaşız. Sadece arkadaş.
Emir tamam. Beni niye ilgilendirsin ki?
Annen niye gelmiş?
Pervin Hanım klinikteki hisselerin tamamını bana devretmiş.
E o zaman sen?
Kabul etmedim tabii ki de. <laughs> Asla kabul etmem. Ben kararımı verdim Emir. Klinikten kesin olarak ayrılıyorum. Hele onun malını, mülkünü asla kabul etmem.
Son kararım yani. Artık bu evin ışıkları yanmayacak mı yani?
Bu evin ışıkları zaten yanmıyordu Emir. Ben geldiğimde de yaptıklarını ettiklerini unuttun herhalde. <laughs> Hatırlatırım.
Artık hiçbir şey eskisi gibi değil ki Efsun. Yani şimdi ben artık öyle iki gecede bir çığlık sesleriyle yataktan zıplayamayacak mıyım yani?
<laughs>
Güneş? Güneşi doğurmak da mı yok?
Yok.
E peki kapımı çalan o yanlış lahmacunlar? Onlar ne olacak?
<laughs> Olmayacak. <laughs>
Efsun, orada olduğunu bilmek bana çok iyi geliyordu biliyor musun?
Bana da.
Ben çok alıştım sana.
Ben de sana. Yani böyle olmasını ben de istemezdim. Ama artık elimden bir şey gelmiyor. Olması gereken bu.
Ama ben bugün üzgün bir Efsun görmek istemiyorum. Hadi giyin bakalım. Bugün felekten bir gün çalacağız beraber, tamam mı? Her şeyi unutuyoruz. Hadi.
Ne yapacağız?
Sürpriz. Sürpriz sorma. Hadi. Hadi, hadi, hadi.
Tamam.
Ver bana.
O zaman hazırlanayım.
Ha Efsun.
Efsoş.
Hadi.
Yes yes. Hadi Efsoş, haydi yürü.
Pardon, iyi oyunlar.
Haydi Efsoş, haydi Efsoş, haydi Efsoş.
Hadi. Hadi bakalım. Bu.
Yes.
Bu.
Budur Efsoş.
Helal be. Helal be.
Bravo, bravo.
Bravo.
Helal olsun.
Bravo, bravo Efsoş.
Efsun getirmişsin taraftarlarını da.
Herhalde yani kardeşimin başarısını desteklemeye geldik. Yürü be Efsoş.
E hadi siz de oynayın.
Emir'cim ben beceremem şimdi. Yanlışlıkla atarım savururum. Kafanıza gözünüze gelir böyle karpuz gibi ayrılır.
Aman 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 aman.
E, beni de biliyorsunuz. Ben bilerek de yapabilirim, sağım solum belli olmaz. O yüzden biz kenarda şöyle oturalım.
Siz oynamayın, daha sağlıklıdır. Hadi.
Ama arkanızdayız. Buradayız.
Aa tabii ki, tabii ki Efsoş.
Sıra bende.
Senin şu yaşam koçu yeteneklerine ihtiyacın var.
Hmm.
Bu Emir'le Sevda ne iş? Bunlar daha yeni boşanmamışlar mıydı? Ne oluyor böyle mıç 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 mıç?
Vallahi ben bu Sevda'yı çözemedim Binnur. Garip bir kadın. Kızın beden dili zaten baştan beri sert. Emir'in beden dili desen hem sert. Ortalık şu anda çok sert.
Bir dakika dur. Hatırladın mı bunu? Hatırlamadın mı? E böyle bir şey vardı bizim aramızda.
Hmm.
Uğur gibi bir şey aramızda yani.
Hmm. Şansa ihtiyacınız olduğu bir gerçek değil mi? <laughs>
Hı hı.
Bunlar daha geçen gün boşanmalarını kutlamadılar mı?
İşte ben onu diyorum.
Evet, işte bence bu Sevda'nın Emir'den bir menfaati var.
Yes.
Bu, yes.
Bravo. Ay tebrik ediyorum seni. Hiçbir şey kaybetmemişsin performansından.
Sarılmadı, resmen pençelerini geçirdi. Sahiplenici tutuş. Ne yapıyorsun? Tahmin ettiğim şey mi?
Sevdacığım, ben de senin şans meleğin olayım. Ben çok hakkaniyetli biriyimdir. Şimdi biz Yaşar'la Efsa çocuk tezahürat falan yaptık ya, seni de es geçtik gibi düşünme yani, öyle hissetmeni istemem.
<laughs> Ne tatlı insanmışsın ya sen Binnur.
Öyleyimdir.
E hadi o zaman. Ver gelsin tezahüratları.
Sevda, Sevda, Sevda.
Ah! Ah!
Sevda, iyi misin?
Ha!
Hay Allah.
İyi misin?
Ha! Ha!
Ha?
Oh, iyiyim. İyiyim, böyle rahatladım. Geçti bile acım ya. Ah.
Gel, gel şöyle oturalım gel. Gel.
Ay acıdı mı çok?
Ay, acıdı da böyle Afrika'da bir teknik vardı, işe yaradı gibi şu an. Oh. Oh.
Sevda? Sevda! Sevda ne oldu sana? Duyuyor musun beni Sevda? Bana bak. Bana bak. Ne oldu, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Neden böyle oldu? Gel. Kalk gel otur. Gel. Gel otur şöyle gel.
Oh, sağ ol Efsun, korkuttum seni de, pardon.
Ne pardon ya, saçmalama. Ne oldu böyle birdenbire? Bir şeyin mi var senin?
Hastayım ben. Öyle H S M R sendromu diye bir şey.
O ne, ben daha önce hiç duymadım.
Öyle nadir. Bilmem kaç yüz bin kişide bir görülen bir şey. Tedavisi de yok.
Nasıl yani? Nasıl yani sen? Sen...
Ben ölüyorum Efsun. Öyle yavaş yavaş ölüyorum. Son birkaç yılım. Ama pozitif bir yerden bakacak olursak çok acılı götürmüyormuş. Son yıllarım iyi geçecek yani.
Neden başta söylemedin?
Ne bileyim ya, insanlar öyle acıyan gözlerle baksın istemiyorum bana. Bir Emir biliyor. O da o kadar destek oluyor ki.
Bir tedavisi yok mu? Yine bir ilaç, klinik deney. Denedin mi bunları?
Var, denedim. O kadar çok şey denedim ki. Ben çok umutlanmak da istemiyorum. Her şeye de hazırladım kendimi ama Emir yeni bir klinik deney varmış. Onu denemem için çok ısrar ediyor.
Emir haklı. Emir çok haklı. Vazgeçmemen lazım. Her şeyi denemen lazım senin. Hele senin gibi böyle hayat dolu bir insan için.
Ben o kadar vazgeçmiştim ki hayattan. Ama Emir tekrar bağladı beni hayata. O kadar çok ilgileniyor ki bir o var benimle ilgilenen, beni bilen, düşünen. Ama güçlü olacağım ben de. Gerçekten yaşayacağım onun için. Çünkü bence Emir'in de duyguları canlandı bana karşı. Ben de o kalan son yıllarımı onunla geçirmek istiyorum işte. Efsun, ben galiba çok aşığım Emir'e hala. Çok aşığım.
Duymamıştın daha hiç, sana söylüyorum. Aklım kaldı seninle, onu arıyorum. Atlıyorum basamak ama göremiyorum. Seni arıyorum, seni arıyorum. Duymamıştın daha hiç, sana söylüyorum. Aklım kaldı seninle, onu arıyorum. Atlıyorum basamak ama göremiyorum. Seni arıyorum, seni arıyorum. Vur hadi bunu gerçekleştir. İçinde kalmasın, çek tetik gerçekleştir. Pişmanlık yok, her şey tam eminlik. Sök, sök parçalansın bebek. Vur hadi bunu gerçekleştir. Çek, çek, çek tetik gerçekleştir ha. Pişmanlık yok, her şey tam eminlik. Sök, sök parçalansın bebek.
Doğru mu anlıyorum şimdi? Siz Efsun'la maddi olarak ortaksınız. Yani bu klinikte kazanılan bütün paranın yarısı Efsun'a gidecek.
Efsun'a değil, ücretsiz bakacağımız hastalara.
Efsun hala patronumuz yani.
Bir nevi. Ama işleyişe karışmayacak.
Biz Efsun'a karışabiliyor muyuz klinik olarak?
Hayır. İstediğini yapabilir.
Emir, ameliyathaneyi ortak kullanacağız mecbur. Onu nasıl yapacağız?
O konuda işbirliği yaparız. Eğer bizden ücretsiz ameliyat yapmamızı isterse destek vermek isteyen verir, istemeyen vermez. Zorunluluk yok.
Emir, Efsun'un bu zırvalığı yüzünden hepimiz işsiz kalabiliriz. Klinik yarı yarıya küçülüyor şu anda.
Daha önce de birçok sorun atlattık. Bunu da atlatırız.
Senin şu an öfkeden deliye dönmen gerekiyor. Klinik elinden gidiyor, farkında mısın?
Farkındayım. Demek ki insanlar değişebiliyor. Bu arada Yaşar nerede?
Boşandı ya o, ev bakıyor kendine.
Bir sorun olursa bana gelsin. Ee, başka sorunuz yoksa... Efsun, sen benden mi kaçıyorsun?
Yo Emir. <laughs> Niye senden kaçayım ben?
Dün gece sözleşmiştik, hani konuşacaktık? Bilmediğim bir şey mi oldu?
<laughs> Evet, evet sözleşmiştik. Ama dediğim gibi ben biriyle...
Biriyle, evet. Bana kim olduğunu söyleyemediğim biriyle.
Baban kardeşine fena kızdı. Cem buraya geliyor. Acil gel. Sarp'ın barındayız.
Benim şimdi acil çıkmam lazım. Ama döndüğümde seninle baş başa konuşmak istiyorum. Tamam mı?
<laughs> Ya ya biz o okula ne kadar para ödüyoruz? Haberin var mı senin Cem? Ya sen oku diye, adam ol diye sabah akşam çalışıyoruz biz. Ama yok. Paşamız sınava girmeye bile tenezzül etmemiş ya. Ya acaba ne işiniz vardı çok merak ediyorum ha? Böyle bir partiye falan yetişmeye mi çalışıyordunuz acaba?
Kaya. Kaya lütfen biraz sakin olur musun sen?
Baba ben gerçekten gidecektim. Ama bir aksilik çıktı işte.
Ya senin şu hayatta bir tane sorumluluğun var ya. Bir tane. O da o okulu bitirmek. Ya sen bunu bile beceremiyorsun.
Baba ben çalıştım aslında. Gerçekten çalıştım.
Ya tamam.
Hatta...
Ya tamam. Tamam kes. Ya kes artık yeter. Ya bitti. Sana olan bütün krediler bitti.
Baba.
Bağırma artık.
Gel. Gel Emir gel. Kardeşinin yediği altları sen de duy. Sınıfta kalmış bu yıl. Ya kaza yaptın bir şey demedik. Harçlığınla kredi kartını geri verdik. Garson olacağım dedin hiçbir şey demedik. Ya delireceğim ben ya. Ya delireceğim sen ne işe yarıyorsun?
Baba, onu dinledin mi? Belki geçerli bir nedeni vardır.
Tamam sen söyle o zaman bu adamı düzeltmek için sen söyle o zaman bir fikir hadi.
Tamam. Bundan sonra Cem'in tüm sorumluluğu bende, tamam mı? Eğer bir şey yaparsa beni ararsın.
Ya Allah Allah. Sınava girmemiş bir adamın ne yapabiliriz biz ya? Ya nasıl bir mazereti olabilir ya?
Sen bir sakin ol lütfen. Hadi gel. Gel biz seninle gidelim. Onlar abi kardeş bir konuşun.
Ya tamam ne haliniz varsa görün ya. Al senin olsun tepe tepe kullan. Yeter artık ya. Ya yeter artık.
Gel, gel sen bir sakin ol.
Tamam hadi. Tamam sakin ol.
Sakin ol.
Tamam sakin hadi.
Neden söylemedin olanları?
Ya abi şimdi söylesem onu suçlarlar. Kalbini kırarlar. Ben zaten alışığım biliyorsun.
Aferin sana.
Sağ ol abi. Sağ ol.
Bana bak.
Hı.
Bu sefer haklısın diye bir şey demiyorum. Ama o sınava gireceksin ve geçeceksin. Tamam mı?
Tamam. Tamam abi.
Cem, iyi misin?
İyiyim. İyiyim, iyiyim.
Hadi ben kaçtım.
Tamam abi. Görüşürüz abi.
İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim.
İyi. İyi.
Efsun?
Hmm.
Akşam yemek yiyelim mi?
Aa, Emir ben bu akşam çok geç çıkacağım. Baban yani Kaya Bey yeni oluşumla ilgili rapor hazırlamamı istedi de nasıl yapacağım, nasıl olacak falan diye.
E tamam, geç saatte buluşalım.
Çok yorgun olabilirim. O yüzden şimdi sana söz veremiyorum. Heh. Sevda da geldi.
Selam.
Sevda, hangi rüzgar attı seni buraya?
Sevda İstanbul'da kalmaya karar verdi. Ben de ona iş teklif ettim. Kusura bakma sana danışmadan yaptım ama.
<laughs> e, iyi yapmışsın. İyi yapmışsın Emir. Ben artık kliniğin işleyişiyle ilgilenmiyorum zaten. İstediğinle çalışabilirsin sen.
Yalnız Efsun, ben onunla değil seninle çalışmak istiyorum. Şu gönüllü kadrosunda. Yani senin için de bir sakıncası yoksa tabii ki.
<laughs> Öyle mi? Çok sevindim Sevda. O zaman hadi gel, polikliniğe geçelim.
Görüşürüz.
Efsun.
Görüşürüz.
Hocam, e, aşağıda hastalarınız sizi bekliyor.
Bu yeni gelen pazarlamacıları ben de tanımak istiyorum, görmek istiyorum. İki saate kadar fabrikada olurum ben. O zaman top... Tamam toplanırız hadi.
Ay çok şükür.
<laughs> Sen bana mı gülüyorsun sen?
Ne güleceğim.
<laughs> Helal, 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 helal.
Ay.
Oğlumuz sınıfta kaldı biliyorsun ama değil mi?
Kalsın.
Ben de bir fırça bir fırça vallahi ağzıma gelen her şeyi tek tek.
Oh, çok iyi yapmışsın.
Diyelim ki fabrikayı da satayım, evi de satayım. Böyle bir gidelim oralardan.
Ay gidelim artık. Ben, ben de çok sıkıldım fabrikadan işten güçten.
<laughs> Ya sen niye bu kadar mutlusun? Bir şey mi kaçırdım ben?
Ay.
<laughs>
Oğlum kardeşine sahip çıkmış. Sen git demiş. Şu hayatta ilk defa benim çocuklarım yakınlaşıyorlar. Ben daha ne isterim Kaya? Bir anne daha ne ister? Hiç. Oh, şükür olsun.
Ya bak, ben seni bunca sene hiç çözemedim ya. <laughs> Bundan sonra da çok çözeceğimi zannetmiyorum.
Çözemezsin.
Hadi ben fabrikaya gidiyorum.
Git canım git. Hadi git.
Hadi.
Ben de şu sevdadan nasıl kurtulacağımı bir düşüneyim bakayım. Ama evren benden yana.
<laughs> Sen de benimle fabrikaya gelmek ister misin?
Evren benden yana dedim canım, senden yana mı dedim ben?
Yok demedim.
Demedim değil mi? Hadi. Hadi sen git canım git. O yeni satış temsilcilerine de benden çok selam söyle. Hepsini öpüyorum.
Söyle.
Hadi.
İyi tamam.
Taner abi.
Yorgunluk mu atıyorsun?
Benimki daha çok kafa yorgunluğu.
Emir, sen benim kardeşimsin biliyorsun değil mi?
Biliyorum abi, bilmez miyim?
E, hayır yani çok fazla karışmayayım diyorum. Bir derdi olsa kendisi gelir anlatır herhalde diyorum ama yok. E, var işte bir derdin ama anlatmıyorsun.
Nereden anladın?
Sen anlaşılmadığını mı sanıyordun? Oğlum eski Emir gitti. Çok da iyi oldu. O ne o kuralcı katı adamın yerine. Bak ne güzel hayatı yaşayan, tutkulu, güler yüzlü gerçek Emir geldi. Ben çok mutluyum senin adına. Ama var işte bir dert hala var. Kafan çok dağınık. Ne oluyor Emir, anlat kurtul.
Aslında dert değil ya. Yani tam tam adını koyamıyorum ama yani daha önce başıma böyle bir şey gelmedi çünkü. Ya bir taraftan korkutucu, bir taraftan çok harika, değişik.
Allah Allah. Ne peki sence o korkutucu, çok harika olan şey?
Ben galiba aşık oldum.
Oh be. Oh be benim aslanım ya. Bak ne güzel oldun ya. E çok güzel aşık oldun. Ama söyleyemiyorsun.
Söyleyemiyorum.
Hiç bekletme. Bu gece hemen söyle. Gece hem bak iyi, romantik de olur. Söyle, bekletme.
Hemen.
Tabii bu gece söyle.
Bu gece.
Yani bu gece şartı en geç bu gece. Gün içinde de söyleyebilirsin istersen.
En geç bu gece.
Aslanım benim ya. Vallahi söyle, rahatlayacaksın ya. Oh be.
Ne oluyor ya? Cemil! Cemil! Üstüme kilitlemişsin kapıyı. Cemil burada mısın? Bu ne be? Cemil sen misin?
Faced with our imperfections, choosing love, not fear. Wholeness opens from fragments as the warmth lets the light appear. I know that love it grows,
Artık benden kaçamazsın.
love it
Emir ben senden niye kaçayım?
love it grows.
Oturmaz mısın?
This I know.
Çok güzel olmuş masa.
In the choice there rests our joy.
Efsun bak.
Though
Ben bu konularda, yani bu konuşmalarda pek becerikli değilim. Açıkçası daha önce böyle bir konuşma yapmamı gerektirecek bir durum da olmadı.
Yani nasıl toparlasam bilemiyorum. Ama zormuş yani gerçekten. Zormuş. Oysa sen benim bu hayatta yanında en rahat ettiğim kişisin. Efsun. Ben sana...
Emir. Benim de sana söylemek istediğim bir şey var.
Evet.
Benim için de çok ani oldu.
Hı hı.
Hiç beklemiyordum. Sürpriz oldu bana da açıkçası.
Hı hı. Evet dinliyorum.
Emir.
Efsun.
Benim görüştüğüm biri var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.